Bak şuralarda bir portakal deseni var boyanın. Gözüküyor mu oradan?
Hemen bakıyorum.
Yaklaştır. Evet. Gördüm. Şimdi şurada bir çiziğimiz var. Buradan böyle. Bir de öbür tarafında var. Ama burayla buraya, şuraya varınca kadar burayı rötuş yaptıktan sonra fırçayla rötuş yapıyorlar. Macun çekiyorlar. Zımparayla vura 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 vura. Burada portakal deseni kalmıyor. Şöyle, şu kısım bak, şöyle. Tamam mı? Öbür taraftan da bazı yerleri açmışlar. Biz bunu biraz toparladık gene. İlkerciğim de nereden geliyordun İlker? Malatya. Şimdi biraz ironi yapayım. Biz şimdi videonun bir tanesine altına yorum yapmış vatandaş. Diyor ki biz de 30 yıldan beri yapıyoruz Malatya'da.
Biz göremedik. Göremedik.
Niye göremedin? O zaman ona bakmasını bilmemişsin muhtemelen.
Ele biri olsa burada ne işim var dayı?
He?
Ele biri olsa burada ne işimiz var?
Öyle bir biri o, ama adam var olduğunu iddia ediyor. Şimdi buralarda da küçük taş yaraları var Hamdican.
Ya yok dayı ya.
Bunlar bizim için sorun değil. Bunlar %90'a yakın oranda kapanır. Şimdi adama soruyorlar, yapar mısın? Yaparım. Kardeşim bu iş ameliyat gibi bir şey. Tamam mı? Bunun altyapısını bileceksin, hangi pastayla gireceksin, neyle temizleyeceksin, nasıl rötuş yapacaksın, elinde rötuş yapacak çeliğin var mı? Malatya'da birine vermiştim. Yaptı, yapıyor mu? Bir çelik. He? Yapamıyor mu? Öğrenir ama ya. Bu yapılabilir bir şey. Şimdi bu araları düzlemişler. Zımpara vura vura şu çizikleri dışarıya çıkartmış. Anlatabildim mi? Bizim bu iş için söylüyorum. Bu taraf çizik, öbür taraf çizik. Muhtelif yerlerinde de ufak tefek çizikler ve taş yaraları var. Sen bizi biliyorsun. Günün içerisinde gelip günün içerisinde gidiyorsun. Doğru mu? Kafanı kekme. Doğru mu?
Evet dayı.
Peki o doğruysa bunu aldıklarında bu araba bir hafta kalıyor orada, biliyor musun sen?
Doğrudur.
Şimdi bir iş bir günde bitecek işe bir hafta 5 gün uğraşırsa 5 günlük ömrünü alıyor demektir.
Doğru dayı.
Bu memlekette ağzından kuş tutsan kuş ağzına çarpmış diyor da gel Hamdican.
Buralarda da boya dökülmeleri var. Bunlar küçük olanlar sorun değil. Zaten onlar... O da sorun olmayacak daha İlker. Ellenmemiş olsaydı.
Yapmasalardı he.
Şimdi bir de bunların bozduklarını düzeltmeye uğraşıyoruz.
Ellenmemiş olsa şimdi çiçek gibi olmuştu.
Sana sabahleyin Pamuk Prenses'in hikayesini anlatmış mıydım? He?
Anlattın dayı.
Pamuk Prenses'i prens uyandırmış. Hamdican. Demişler ki ya o zaman da ebe diyelim. Ya bu kız 7 tane erkeğin arasında kalmış demişler. Bunu <laughs> sabah dedim ki doktor dedim, o zaman doktor yoktu dedim. Şimdi ebe yapak hadi onu daha.
Evet doğru işte, eve götürmüşler.
Tamam, ebeye götürmüşler. Demişler ne olur ne olmaz, 7 erkeğin arasında kaldı. Ne olur ne olmaz demişler. Götürmüşler.
Hani
Ebe kızlık zarında 7 tane benek bulmuş. Tamam mı? <laughs> Şimdi bunları da öyle yapıyorlar ki. Bir de bunların beneklerini temizlemeye uğraşıyorum. Hamdican. Şu tarafa da geçek şimdi. Al ver onları. Hamdican. Bu tarafı da muhtemelen aynı adam yapmıştır, aynı insan yapmıştır, tamam mı? Ama buralar biraz daha kötü. Sebebi ne diyecek soracak olursan, buralara vura vura astarını çıkartmışlar, boyasını bırakmamışlar. Bir de zımpara vurduklarından, pastayı vurduklarında şu çizik, normalde içinde olması gereken çizik dışına taşıyor. Şimdi bozulmadan gelse bizim için bozulmayan, ellenmeyen iş, şuna baksana. Sana sabahleyin de gösterdim ya. Hem vatandaşın canını alıyorlar hem parasını alıyorlar. Ondan sonra da senin yaptığın işe bahane icat ediyor. Ediyor daha belli, lan daha birinci katı, ya Allah ya Bismillah. Bak buraların, şuraların tümünün altını çıkartmış. Sana sabah da gösterdim. Görüyorsun değil mi?
Orada tam ellenmemiş orada.
Orayı da ellenmiş, ellenmemiş olur mu? Ellenmedik yer bırakmamışlar sağ olsunlar. Şuralarda rötuş fazlalıkları vardı, fırçayla vurmuşlar, onları aldık.
Şu anda İlker,
Efendim.
biz daha iyisini yapıncaya kadar en iyisi bu. Slogan bu. Tamam mı? Bunu da göster yani. Biz daha iyisini buluncaya kadar en iyisi bu. Ama bilgisiz, birikimsiz, donanımsız, eğitimsiz olmaz. Biz daha iyisini yapıncaya ya da buluncaya kadar en iyisi bu. Hani adam diyordu ya böyle. Ben de aynısını söyleyeyim. Mesela birisi eğer zımparayla arabanın yanına yaklaşıyorsa kaç. Kaçır arabanı, kendini de kurtar, arabanı da kurtar orada. Tamam, burası çizik ama burası ellenmemiş. Burada kabarık kalmaz, fazlalık kalmaz. Bizim yaptığımız işte boyalı ya da lokal boyalı gözükmez. Yıkamayla atmaz.